Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün elli abone özel en güzel sandıkları açacağım. Bir tek şurada süper büyülü olsa bu altı sandık yerine çok daha güzel olurdu. Evet. Ücretsiz hemen başlayalım. Arkadaşlar inşallah şey gelir. Adı neydi? Ne diyor? Yani gece cadısı veya şey gelir. Tomruk. Onlardan birini istiyorum. Belki bundan da gelir. İhtimal çok az da. Hmm, ilk bunu açalım. Evet, çok güzel şeyler çıktı diyebilirim. Evet, kona sandığını açalım. Evet, bundan pek güzel kullanılan desen de var. Arkadaşlar şimdi büyülü. Çıkmadı bundan da golem. Hem de üç tane çok güzel. Şimdi geldik efsaneviye. Hadi bismillah. Bastım gitti. Oo. Buz büyüsü güzel. Pek sevmiyorum ama idare eder. Evet, ikinci efsanem oldu bu arada bu. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.